El amelul kesir, ameli kesir nedir? Yani bu namazda yapılmaması gereken hareketler ne kadar, hangi oranda yapıldığı zaman namazı bozar? Çok mühim bir mesele, çok mühim bir konu. Ulemamız burada yani o ameli kesirin, çok amelin tarifinde ihtilaf ettiler. Bunlardan birkaç tanesini size arz edeyim. Ama siz bunların hepsinden uzak durmaya çalışın. Namaz, ihtilaftan uzak duralım ki namazımızı koruyalım. Allah Teala'ya kamil bir namaz arz etmiş olalım inşallah. Birincisi kardeşlerim, iki elle yapılan davranışlar, iki elle yapılan ameller, velev ki tek elle yapılmış olsa bile namazı bozar, bu ameli kesirdir. Nasıl? Mesela sarık sarmak. Bu bir elle olmaz. Biriyle tutacak, biriyle saracaksınız. Adam çok maharetli olsa, tek eliyle sarığı sarmış olsa bile, çift ele muhtaç olan bu işi tek eliyle yapsa bile namazı bozulur. Eğer tek eliyle insanın yapabildiği işler olursa bunları namazda yapsa yapmaması lazım ama yaparsa bundan dolayı namaz bozulmaz bu görüşe göre. Birinci görüş bu. Nedir? İşte takkesi yere düştü, aldı başına koydu. Tek elle yapılabilen bir harekettir. Bundan dolayı namaz bozulmaz kardeşlerim. Birinci görüş bu. İki elle yapılabilen bir ameli tek elle yapmış olsa bile sarık sarmak, gömlek giymek gibi bu namazı bozar. Ama tek elle yapılabilen bir hareketi yapsa, takkeyi fesi alıp başına koysa bundan dolayı namaz bozulmaz. İkinci olan kardeşlerim, ikinci görüş yani nedir ameli kesir? Fukaha neye demiş ameli kesir? Namaz kılan birisi kendisi eğer bir hareketi çok olarak görüyor, kabul ediyorsa o zaman bu onun namazını bozar. Ameli kesir tarifi ikinci olarak bu. Üçüncüsü ise uzaktan biri bakıyor namaz kılana. Adam elleriyle, kollarıyla hareket ediyor. O bakan, seyreden kişi bu adam namazda değil böyle zannediyorsa, onda böyle bir kanaat oluşuyorsa o zaman bu ameli kesirdir. Bu onun namazını bozar. Bu üç görüş içerisinde tercih en şayan olanı budur. Yani uzaktan biri baktığında işte siz mesela pantolonunuzun kayışını bağlıyorsunuz. E namazda olan bunu yapmaz. Adam görüyor sizi. E, bu adam namazda değildir kanaat onda oluşuyor. O zaman Bu ameli kesirdir, namazı bozar. Dördüncü görüş ise bir rükünde bir hareketi üç defa yapmak. Bu da ameli kesir olarak değerlendirilmiş bazı fakihlerimiz tarafından. Bu da bozar denmiş kardeşlerim. O halde bütün bunlardan uzak durmak evla olan kardeşlerim. Efendim neydi bunlar? İki elle yapılan hareketler ya da kendiniz o hareketi çok görüyorsunuz. Namazın dışında, namazda olmaması gereken hareketler. Üçüncüsü, uzaktan biri baktığında bu adam namazda değil zannediyor. Dördüncüsü ise namazda yapılmaması gereken bir hareketi bir rükünde üç defa yapmak gibi. Bunlar namazı bozar kardeşlerim. Esasında her biri ameli kesirin ayrı bir tarifi. Ama siz hepsinden uzak durun, durun ki namazımızı bozulmaktan korumuş olalım kardeşlerim.